Analiz programımıza hoş geldiniz. Bugün modern hayatımızın belki de en hassas noktalarından birini, yani küresel ölçekte bir elektrik kesintisi ihtimalini ve bunun medeniyetimiz için ne anlama gelebileceğini, potansiyel yıkıcı etkilerini konuşacağız. Bu tartışmamız elimizdeki kaynak materyallerde detaylıca incelenen risk senaryolarına dayanıyor. Bunu belirtelim. Şimdi asıl soru şu: tüm dünyayı karanlığa gömme ve bildiğimiz düzeni yani alt üst etme potansiyeli taşıyan en olası ve en tehlikeli tehdit kaynağı nedir? Kontrolümüz dışında gelişen, güneşimizden kaynaklanan devasa jeomanyetik fırtınalar gibi doğal olaylar mı? Yoksa kritik altyapılarımıza yönelik giderek artan planlı kasıtlı insan eylemleri mi? Yani siber saldırılar veya fiziksel saldırılar mı? Ben bu tartışmada en büyük ve belki de kaçınılmaz riskin güneş kaynaklı doğal olaylar olduğunu savunacağım.
Ben ise bu tehdit meselesine biraz daha farklı bir açıdan yaklaşıyorum. Benim görüşüm şu ki, evet güneş fırtınaları bir risk ama teknolojinin hayatımızın her zerresine işlediği, sistemlerimizin bu kadar iç içe geçtiği günümüz dünyasında, insan faktörünün getirdiği o öngörülemezlik, hatta bazen kötü niyet, yani sofistike siber saldırılar veya doğrudan fiziksel sabotaj eylemleri bence daha acil, daha hedef odaklı ve işin doğrusu yönetmesi çok daha zor bir tehlike oluşturuyor.
Benim temel argümanım küresel elektrik şebekemiz için en nasıl desem köklü varoluşsal tehdidin güneşten kaynaklanan ve önceden tam olarak kestiremediğimiz o devasa jeomanyetik fırtınalar olduğu yönünde. Yani bunlar öyle olaylar ki ne biz tetikleyebiliriz ne de durdurabiliriz. Gerçekleştiğinde ise etkileri bütün medeniyeti durma noktasına getirebilir. Kaynak materyallerimiz de buna işaret ediyor zaten. Güneşten uzaya savrulan o dev plazma kütleleri, hani kütle koronal atımları CME dediğimiz şeyler, dünyanın manyetik alanı ile etkileşime girdiğinde, yeryüzündeki o uzun iletim hatlarında, yani binlerce kilometrelik kablolarda hiç beklenmedik yıkıcı akımlar oluşturabiliyor. Tarihte bunun bir örneği var, 1859'daki Carrington olayı. O zamanlar tabii teknoloji bu kadar yaygın değildi, telgraf hatları etkilenmişti sadece.
Ama düşünün, benzer güçte bir fırtına bugün olsa, bizim modern yaşamımızın omurgası olan elektrik şebekelerimiz, özellikle de o devasa, değiştirilmesi çok zor yüksek gerilim transformatörlerimiz, tamiri mümkün olmayan hasarlar alabilir. Bu basit bir kesinti değil, bu aylar, belki yıllar sürebilecek küresel bir çöküş senaryosu demek.
Doğal afetlerin belki de en ürkütücü tarafı bu. İnsan iradesinden tamamen bağımsız olarak gezegenin çok geniş bölgelerini aynı anda ayrım gözetmeksizin vurabilme potansiyeli.
Güneş fırtınalarının o potansiyel yıkıcılığını kesinlikle göz ardı etmiyorum. Yani bu şüphesiz çok önemli bir risk faktörü.
Hı hı.
Ancak günümüzün bu kadar dijitalleşmiş ve birbirine sıkı sıkıya bağlı dünyasında ben kritik enerji altyapılarına yönelik kasıtlı insan müdahalelerinin hem daha olası hem de sonuçları itibariyle daha kaotik olabileceğini düşünüyorum. Elimizdeki analizler mesela devlet destekli bazı grupların ya da işte sofistike terör örgütlerinin enerji dağıtımını kontrol eden o SCADA gibi endüstriyel kontrol sistemlerine sızarak çok koordineli siber saldırılar düzenleme kapasitesine ulaştığını gösteriyor. Bu gerçekten endişe verici. Yani böyle bir saldırıyla sadece sistemleri kilitlemekle kalmazlar, yanlış komutlar göndererek fiziksel ekipmanlara, örneğin jeneratörlere, kesicilere doğrudan zarar verebilirler. Hatta tüm bir bölgenin veya ülkenin şebekesini çökertebilirler.
Bir de tabii konvansiyonel tehditleri de unutmamak lazım. Savaş durumları ya da terör eylemleri kapsamında enerji santrallerine, ana iletim hatlarına veya kritik trafo merkezlerine doğrudan fiziksel saldırılar, sabotajlar, bunlar da hala son derece gerçekçi riskler. Ve modern şebekelerin yapısı o kadar karmaşık ve birbirine bağımlı ki tek bir noktaya yapılan kasıtlı bir müdahale veya hatta kritik bir sistem hatası, yani öngörülemez bir zincirleme reaksiyonla, hani domino etkisi deriz ya, kıtasal ölçekte çöküşlere yol açabiliyor maalesef. İnsan kaynaklı saldırıların bir diğer, nasıl desem, sinsi yönü ise şu. Düşman sistemin en zayıf halkalarını bilerek hedef alabiliyor veya saldırıyı belirli bir etkiyi, örneğin finans merkezlerini felç etmek ya da askeri üsleri işlevsiz kılmak gibi maksimize edecek şekilde tasarlayabiliyor. Yani doğa kördür evet ama insan saldırıları çok daha hedef odaklı olabilir.
Vurguladığınız noktaların ciddiyetini anlıyorum. Tabii ki kabul ediyorum. Fakat olasılık ve etki denklemini kurduğumda ben biraz farklı bir tablo görüyorum. Evet, Carrington büyüklüğünde bir güneş fırtınası istatistiksel olarak nadir bir olay. Belki 100 yılda bir veya daha seyrek. Ama gerçekleştiği zaman etkisi sadece bölgesel kalmaz. Potansiyel olarak küresel olur. Yani bütün gezegeni etkileyebilir. Yarattığı o fiziksel hasar, özellikle tamiri ve değiştirilmesi çok çok uzun süren o büyük transformatörlerdeki hasar, medeniyeti onlarca geriye götürebilecek bir toparlanma süreci gerektirebilir. İşin aslı bu.
Siber veya fiziksel saldırılar. Evet, belki daha sık yaşanabilir tehditler, bu doğru. Fakat bu saldırıların aynı anda tüm dünyayı kapsayacak şekilde, yani küresel bir çöküşe yol açacak biçimde, koordineli bir şekilde yapılma ihtimali, dev bir güneş fırtınasının tek bir darbeyle yaratabileceği o etkiyle kıyaslandığında bana hala daha düşük görünüyor. Eş zamanlı olarak hedef almak bu muazzam bir operasyonel kapasite gerektirir ve bu da saldırının tespit edilme riskini çok artırır.
İşte tam da bu noktada bizim bakış açımız ayrılıyor sanırım. Çünkü siber saldırıların sıklığı ve karmaşıklığı durmaksızın artıyor. Saldırganların yetenekleri, kullandıkları araçlar sürekli gelişiyor. Belki dediğiniz gibi tek bir saldırı başlangıçta bölgesel bir etki yaratır ama kaynak materyallerimiz de bunun altını çiziyor. Günümüz enerji şebekelerinin sadece kendi içinde değil, diğer kritik altyapılarla işte iletişim, su, finans, ulaşım o kadar derin bağlantıları var ki bölgesel başlayan bir sorun çok hızlı bir şekilde bir domino etkisine dönüşerek kıtasal hatta küresel bir krizi tetikleyebilir. Enerji diğer her şeyin çalışmasına sağlayan temel altyapı çünkü. Buradaki bir çöküş, güneş fırtınasının doğrudan fiziksel etkisinden çok daha hızlı ve belki de daha kaotik bir şekilde tüm diğer sistemleri durdurabilir. Bir de şu var, insan faktörü işin içine girdiğinde o nadirlik argümanı biraz geçerliliğini yitiriyor bence. Yani bir grup kararlı ve yetenekli aktör, eğer yeterli kaynağa sahipse, böyle bir saldırıyı planlamak için yüzyıllık döngüleri beklemek zorunda değil. Bunu herhangi bir zamanda deneyebilirler. Tehdit bu yüzden sürekli ve adaptif.
Peki öngörülebilirlik ve hazırlık cephesinden bakarsak durum nasıl? Güneş fırtınaları konusunda sanki en azından bir miktar avantajımız var gibi duruyor, değil mi? Yani güneşi sürekli gözlemliyoruz, uydularımız var, teleskoplarımız var ve büyük bir patlama olduğunda o plazma bulutunun dünyaya ulaşmasından birkaç saat, bazen birkaç gün öncesine kadar bir uyarı alabiliyoruz. Tamam, bu süre kısıtlı olabilir ama yine de şebekeleri korumak adına bazı kritik adımları atmak için, örneğin en hassas ekipmanları geçici olarak devreden çıkarmak veya sistem konfigürasyonunu değiştirmek için bir fırsat sunabilir. Yapılan analizler de gösteriyor ki hükümetler ve enerji şirketleri yavaş da olsa şebeke dayanıklılığını arttırmaya yönelik adımlar atıyorlar. İşte transformatörlerin güçlendirilmesi, yedek parça stoklarının artırılması gibi fiziksel önlemler tartışılıyor, bazıları hayata geçiriliyor.
Ben açıkçası bu konuda sizin kadar iyimser olamıyorum. Evet, güneş aktivitesini izliyoruz, doğru ama uyarı süreleri çoğu zaman gerçekten çok kısa. Ve bu süre içinde alınabilecek önlemlerin, özellikle Carrington seviyesindeki bir jeomanyetik fırtınanın yaratacağı o devasa akımlara karşı ne kadar etkili olacağı ciddi bir soru işareti.
Yani mevcut altyapının bu türden bir darbeye gerçekten dayanıp dayanamayacağını işin doğrusu bilmiyoruz. Test etme şansımız olmadı. İnsan kaynaklı tehditlere gelince ise öngörülebilirlik neredeyse sıfır. Siber tehditler sürekli kılık değiştiriyor, sürekli evriliyor. Bugün güvenli sandığımız bir sistem, yarın keşfedilecek bir sıfır gün açığı, yani yazılımcıların bile henüz farkında olmadığı, yaması bulunmayan bir güvenlik zafiyeti sayesinde tamamen savunmasız kalabilir. Saldırganlar maalesef her zaman bir adım önde olma eğiliminde, savunma ise genellikle reaktif kalıyor. Yani olay olduktan sonra müdahale ediyor. Fiziksel güvenliğin de aşılamaz duvarları yok sonuçta. İçeriden yardım alınarak veya çok titiz planlanmış bir operasyonla en korunaklı olduğu düşünülen tesislere bile sızılabilir veya zarar verilebilir. Şimdi size soruyorum. Hangi tehdide karşı hazırlık daha maliyetli ve teknolojik olarak daha zorlayıcı? Sürekli değişen, kimliği belirsiz, adaptif bir düşmana, yani siber saldırganlara karşı mı savunma yapmak? Yoksa fiziksel yasaları bilinen ama zamanlaması belirsiz, devasa bir doğal güce, yani güneş fırtınasına karşı mı altyapıyı güçlendirmek? Bence cevap oldukça açık, birincisi çok daha zor.
Hasarın niteliği ve sonrasındaki iyileşme sürecini de göz ardı etmememiz gerekiyor. İncelediğimiz materyaller çok net bir şekilde ortaya koyuyor ki jeomanyetik fırtınalar, özellikle o bahsettiğimiz büyük özel üretim, yüksek gerilim transformatörleri gibi kritik fiziksel altyapı bileşenlerinde kalıcı ve onarımı son derece zor hasarlar yaratabiliyor. Bu devasa transformatörler, yani yüzlerce ton ağırlığında olabiliyorlar, sipariş üzerine ve çok özel şartlarda üretiliyorlar. Yenilerinin imalatı aylar hatta yıllar sürebiliyor. Üretildikten sonra bile bu devasa yapıları dünyanın öbür ucundan getirip yerine monte etmek muazzam bir lojistik operasyon gerektiriyor. Yani fırtına geçtikten sonra bile şebekenin yeniden ayağa kaldırılması belki de 10 yıllar sürebilecek bir mücadele anlamına gelebilir. Modern toplumun bu kadar uzun bir süre elektriksiz kalmasının sonuçlarını hayal etmek bile gerçekten zor.
Siber saldırıların yarattığı hasar ise, evet, farklı bir doğada. Belki daha az görünür, fiziksel yıkım hemen göze çarpmaz ama potansiyel olarak daha sinsi ve başa çıkması daha karmaşık olabilir. Düşünün, kontrol sistemlerinde yaratılacak bir kaos, kritik operasyonel verilerin silinmesi, değiştirilmesi veya fidye için şifrelenmesi, sistemlere olan güvenin tamamen yerle bir olması gibi sonuçlar doğurabilir. Belki dediğim gibi gözle görülür fiziksel yıkım daha az olur ama sistemleri tekrar güvenli, istikrarlı ve çalışır hale getirmek, tüm arka kapıları kapatmak, verilerin bütünlüğünü doğrulamak ve kontrolü tamamen geri almak, bu muazzam bir adli bilişim ve mühendislik çabası gerektirebilir.
Hangi sensör verisinin doğru, hangi komutun meşru olduğunu bilemediğiniz bir durumda sistemi yeniden başlatmak neredeyse imkansız hale gelebilir. Fiziksel saldırılarda ise evet, hedef alınan noktaya bağlı olarak onarım belki daha geleneksel yöntemlerle yapılabilir. Ancak saldırı tıpkı sizin de bahsettiğiniz gibi yeri doldurulması çok zor, kritik bir bileşeni, örneğin nadir bulunan bir transformatör tipini hedef alırsa sonuç yine güneş fırtınasınınkine benzer şekilde uzun süreli bir çöküş olabilir. İşte insan faktörünün o kötü niyeti burada devreye giriyor. Saldırgan hasarı maksimize etmek ve toparlanmayı en zor hale getirmek için bilinçli olarak en kritik ve en hassas noktayı seçebilir. Doğa bunu yapmaz.
Sanıyorum ki her iki senaryonun da korkunç bir domino etkisini tetikleyeceği konusunda aramızda bir görüş ayrılığı yok. Kaynaklarımız bu konuda oldukça net, değil mi? Elektrik gittiğinde modern yaşamın neredeyse tüm diğer unsurları da zincirleme olarak durur. İletişim kesilir, internet çöker, su pompalama ve arıtma tesisleri durur, temiz su biter, kanalizasyon sistemleri iflas eder. Ulaşım sistemleri, trafik ışıkları, trenler, metro, yakıt pompaları felç olur. Gıda tedarik zincirleri kopar, market rafları birkaç günde boşalır. Hastaneler yedek jeneratörleriyle bir süre idare etse de sonunda onlar da durur. Hatta nükleer santrallerde soğutma sistemleri için gereken yedek güç de tükenirse nükleer erime riski bile ortaya çıkabilir ki bu en korkunç senaryo. Tüm bunların sonucunda toplumsal düzenin çöküşü ve kaosun hüküm sürmesi neredeyse kaçınılmaz görünüyor. Ancak benim argümanım hala şu. Büyük bir güneş fırtınası bu felaket senaryosunu bölgesel değil, potansiyel olarak küresel ölçekte ve eş zamanlı olarak tetikleme gücüne sahip. Bu ölçekteki bir krizle başa çıkmak, kaynakların ve yardımın hala bir yerlerden gelebileceği bölgesel bir krizden kat be kat daha zordur.
Bu eş zamanlılık ve küresel ölçek argümanının ağırlığını teslim ediyorum, evet. Ancak insan kaynaklı bir saldırının da bu domino etkisini kasıtlı olarak hızlandırma, derinleştirme ve hatta yönlendirme potansiyeli taşıdığını unutmamalıyız bence. Yani yetenekli ve kötü niyetli saldırganlar sadece elektrik şebekesini değil, aynı zamanda eş zamanlı olarak iletişim altyapısını, finans sistemlerini veya su şebekelerini de koordineli bir şekilde hedef alarak çöküşü daha kapsamlı ve daha hızlı hale getirebilirler. Ya da saldırıyı toplumun en savunmasız olduğu bir anda, örneğin aşırı hava koşulları sırasında veya en fazla kaosa yol açacak bir coğrafi bölgede gerçekleştirebilirler. Yani doğanın o rastgele ve kör etkisine karşın insan kaynaklı bir saldırı bizim sistemik kırılganlıklarımızı bilerek ve isteyerek en acımasız şekilde sömürme potansiyeline sahiptir. İşte bu stratejik, hesaplanmış ve kötü niyetli boyut İnsan kaynaklı tehdidi benim gözümde daha anlık ve yönetimi daha zor bir probleme dönüştürüyor.
Siber ve fiziksel saldırıların ne denli ciddi ve evet artan bir risk olduğunun farkındayım. Özellikle günümüzün bu parçalanmış jeopolitik ortamı ve teknolojiye olan o mutlak bağımlılığımız bu riski her geçen gün daha da belirgin hale getiriyor, haklısınız. Buna rağmen tüm gezegeni aynı anda etkileyebilecek, altyapımızda belki de nesiller boyu sürecek fiziksel hasara yol açabilecek ve ne kadar hazırlıklı olursak olalım tam olarak engelleyemeyeceğimiz o devasa güneş fırtınası olasılığı bana göre hala en temel ve en büyük varoluşsal tehdit olma özelliğini koruyor. Bu insan kontrolünün ve öngörüsünün tamamen ötesinde, yani kozmik ölçekte bir güçten bahsediyoruz.
Güneş fırtınası riskinin gerçekliğini ve potansiyel felaket boyutunu asla küçümsemiyorum, kesinlikle. Ancak insan faktörünün getirdiği o öngörülemezlik, kasıtlı zarar vermek isteği ve sürekli yeni saldırı yöntemleri geliştirme kapasitesi siber ve fiziksel saldırıları daha dinamik, daha sürekli ve adapte olması daha zor bir tehdit haline getiriyor. Teknoloji geliştikçe bizim saldırı yüzeyimiz kaçınılmaz olarak genişliyor ve potansiyel düşmanlarımızın yetenekleri de maalesef artıyor. Bu nedenle bugün itibariyle baktığımızda daha acil, daha olası ve kontrol edilmesi daha zor olan tehdidin insan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Sanırım tartışmamızın sonunda temel ayrışma noktamız oldukça belirginleşti. Küresel bir elektrik kesintisine yol açacak birincil ve en olası tetikleyicinin doğanın o muazzam gücü mü yoksa insanın yıkıcı potansiyeli mi olduğu ve hangisinin sonuçlarının daha zor yönetileceği sorusu, ben doğal afetin kaçınılmazlığına, engellenemezliğine ve potansiyel küresel ölçeğine odaklanıyorum.
Ben ise daha çok insan faktörünün kasıtlılığına, yani o kötü niyet potansiyeline, uyum sağlama yeteneğine ve sistemlerimizin bilinen zayıflıklarını acımasızca sömürme potansiyeline dikkat çekiyorum. Ancak şu konuda sanırım tam bir fikir birliği içindeyiz, değil mi? Hangi senaryo gerçekleşirse gerçekleşsin, sonuçlar modern medeniyetimiz için tam anlamıyla bir felaket olacaktır. İletişimin durması, temiz suya erişimin kalmaması, gıda kıtlığı, sağlık sistemlerinin çöküşü, toplumsal düzenin çözülmesi ve hatta potansiyel nükleer kazalar. Bu düşünmesi bile gerçekten ürkütücü bir gelecek tablosu maalesef.
Kesinlikle öyle. Bu nedenle tehdidin kaynağı ne olursa olsun, temel altyapımız olan elektrik şebekelerinin dayanıklılığını artırmak, gerçekçi acil durum ve toparlanma planları geliştirmek ve toplum olarak bu türden düşük olasılıklı ama yüksek etkili senaryolara karşı hazırlıklı olmak, kelimenin tam anlamıyla hayati bir önem taşıyor.
Bu farklı perspektifleri ele almak bile, karşı karşıya olduğumuz bu karmaşık ve çok boyutlu riski daha bütüncül bir şekilde anlamamıza olanak tanıyor sanırım.
Evet, kesinlikle bu tür bir fikir alışverişi, hani kesin bir cevap sunmasa bile sorunun farklı veçelerini görmemizi ve daha bilinçli değerlendirmeler yapmamızı sağlıyor. Dinleyicilerimizin de bugün ortaya konan argümanlar ve referans aldığımız materyallerdeki kanıtlar ışığında kendi sonuçlarını çıkarmaları değerli olacaktır. Bu konu şüphesiz daha derinlemesine araştırma, analiz ve kamusal tartışmayı hak ediyor ve incelediğimiz kaynaklarda da keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok katman, daha pek çok detay bulunuyor.